Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'ın transferini uzun süredir gözlediği ünlü futbolcu Mauro Icardi, geçtiğimiz günlerde resmen sarı kırmızılı takım ile anlaşmıştı. Icardi, transfer sürecinde hem eşi hem de menajeri olan Wanda Nara'nın hastalığı nedeniyle zor günler geçirmişti. Konuyla ilgili Arjantin basınına konuşan Nara, şu ifadeleri kullanmıştı. Herkes bunun hakkında medyada konuşurken çocuklarım ağlıyordu. Her şeyin yıkıldığını hissettim. Ailem yıkılmıştı. Mauro kariyerini bitirmek istedi. Zehra tatilden döndü. Annem hep ağlıyordu. Güçlü oldum ve herkese iyi olduğumu hissettirdim, çünkü her şey dağılıyordu. Herkes şoktaydı. Anlayabildiğim zaman, belki halka da hastalığımı anlatabilirim. Doktorların şüpheleri vardı. Altı farklı hastalık olabilir. Bana hiçbir şey söylemediler çünkü tam olarak emin değiller. Biyopsi yaptırdım ve bu on beş yirmi gün sürdü. Sonra doğrulandı. Biyopsi sürecim devam ederken hastalığımı televizyondan öğrendim. Doktorlara, T V'de hastalığımı söylüyorlar, dedim. Henüz bilmiyordu. beş test daha yaptırdım ama hastalığımı yüzde yüz teyit edemediler. Bu yüzden verdikleri ilaçlarda hata yapmamak için mümkün olduğunca doğru bir şekilde hastalığı tespit etmek istiyorlar. Icardi ve çocuklarıyla birlikte Türkiye'ye gelen Wanda Nara, tüm bunların ardından on altı nokta altı milyon takipçisi bulunan sosyal medya hesabından İstanbul'da paylaşım yaptı. Mauro Icardi'nin de kalp emojileriyle yorum yaptığı gönderi, kısa sürede üç yüz elli bine yakın beğeni aldı. Nara'nın peş peşe yayınladığı karelere, yengelerin yengesi, sen bize Icardi'mizin emanetisin ve ülkemize olan saygınız beni benden alıyor, gibi yorumlar yazıldı. Wanda Nara, esnafla da sohbet etti. İkramların tadına bakan Nara, bir esnafın, Icardi ile yatıyorum, Icardi ile kalkıyorum, sözleri üzerine şaşkınlığını gizleyemedi. Wanda Nara, bu sözlerin üzerine artık benim yeni arkadaşımsın, dedi. O anlar ise sosyal medyada gündem oldu. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.